Çini kursları, Bursa'nın Çini rotası, uluslararası tanınırlığı arttıracak sergiler. Bursa Büyükşehir Belediyesi, Kültür, Zanaat ve Vatandaşlık Projesi ile dezavantajlı grupların sosyal ve ekonomik hayata daha fazla katılımını, kültürler arası etkileşim, toplumsal uyum ve kentlilik bilincini arttırmayı, kültürel zenginliği koruyarak toplumsal kalkınmayı desteklemeyi hedefliyor.
Geçmişin birikimini geleceğin fırsatlarına dönüştürecek, kültürel zenginliğimizi koruyarak toplumsal kalkınmayı destekleyecek önemli bir girişimin ilk adımını atıyoruz. Projemiz Fransa'dan Artemisia Enstitüsü, İtalya'dan Scuola Edil Meslek Edindirme Merkezi ve Letonya'dan yine Smiltene Teknik Okulu işbirliğiyle yürüyen bir proje. Projenin temel amaçları dezavantajlı grupların sosyal ve ekonomik hayata daha etkin bir şekilde katılımını sağlamak. Çini kursları düzenlenecek, Bursa Çini Rotası haritası bu kapsamda oluşturulacak. Eğitici eğitimleriyle bu sanatın aktarımını desteklemiş olacağız. Yine Çini sanatı sergileriyle de uluslararası tanınırlığımıza katkı sağlamış olacağız. Aynı zamanda kadın istihdamı konusunda da yine çalışmalarla birlikte toplumsal kalkınmaya da destek olmuş olacak.